Merhaba arkadaşlar, ben Asya, yanımda Yusuf ve Eren var.
Merhaba.
Hadi merhaba deyin.
Merhaba.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, bugün köyde Çıtlık Tepesi'ne çıktık arkadaşlar ve Çıtlık Tepesi manzarasındayız şu an. Ve arkadaşlar bu Çıtlık Tepesi tanıttıktan sonra size arkadaşlar eğlenceye başlıyoruz. Çıtlık Tepesi'nde yuvarlanmaç oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar yanımızda biz üç kişiyiz ama aslında altı çetemiz var arkadaşlar. Ve dördüncü çetemiz Tarçın. Beşinci çetemiz Cappuccino. Altıncı Bulut. Neredeler diye sorarsanız tepeye çıktılar arkadaşlar. Bakalım mı? Arkadaşlar ben hızlıca bir gidip bakacağım. Beni onlar orada beklesin. Arkadaşlar gelin sizlerle birlikte Cappuccino ile Bulut'u hafif hafif arayalım. Arkadaşlar boş. Gel Tarçın. Arkadaşlar şöyle göstereyim, gördüyseniz yorumları gördüm deyin. Arkadaşlar Tarçın bensiz duramadı. Bakın ağlıyor şu an. Hafiften. Gözleri kapandı. Bakın geldim hemen. Yanıma kapandı arkadaşlar.
Vurdu bana.
Arkadaşlar bu ikisi de ağlıyor. Gel Tarçın.
Bana vurdu.
Arkadaşlar Tarçın üzüldü ve Yusuf'u dövmeye başladı. Sonra da Eren'i iyi misin diye şey yapmaya başladı.
Ben iyiyim, ben iyiyim. Tarçın Bey.
Hayır, o benim, o benim ayağımı vurdu ya.
Onun ayağı buraya geldi.
Arkadaşlar bu da klasik vurma kavgası. Yusuf'cum, dağda böyle şakalar olmaz. Hayır.
İntikamımı aldım.
Arkadaşlar hoplayıver çekirge oynuyoruz.
Aa,
Hadi bakalım gözden hoplayıver çekirgem.
vallahi dur. Kim geldi?
Hoplayıver çekirge.
Bak kim geldi? Ay.
Ha, arkadaşlar Bulut'umuz geldi. Bulut arkadaşlar, bu beyaz olan Bulut. Buradaki Tarçın. Cappuccino nerede Bulut?
Buradaki benim cappuccino.
Arkadaşlar Bulut Cappuccino nerede? Arkadaşlar Bulut Cappuccino'yu kaybetti.
Ne işte? Oha! Ya arkadaşlar bir şey değil mi? As, bunun adı, bunun adı süt olsa, bunun adı tarçın, onun adı cappuccino.
<laughs>
Aynen. Arkadaşlar artık bunun ismi Süt.
Ben bundan süt içeyim. Ya da süt çalarım.
Ya köpeklere lütfen öyle davranmayın.
Ne var lan?
Döverim sizi. Diye şaka yapıyorum arkadaşlar, şaka tabii ki.
Lanet.
Arkadaşlar bu güzellikle.
Lanet olsun gibi.
Hayır. Eren.
Lanet olsun gibi tuvalet, gibi tuvalet.
Ya.
Gibi tuvalet.
Eren köpeğe yazık arkadaşlar. Eren köpeğe çok kötü bakıyor şu an. Arkadaşlar Eren şu an çok sinir bozmaya başladı.
Ben seni götüne bakmayacağım.
Ne?
Götünü gösteriyor.
Arkadaşlar.
Sen şuraya geç bakayım ben tam.
Aa!
Arkadaşlar. Ay, özür dilerim.
Aa, o ne lan?
Özür dilerim. Özür dilerim. Arkadaşlar.
Ben bunu kaçırıyorum.
Gel gel.
Kim Çıtlı Tepesi eğlencesi ister?
Gel oğlum.
Ben artık iyi oldum.
Hadi o zaman gidiyoruz.
Aldım, aldım.
Ha.
Arkadaşlar.
Ne?
Ne yapıyor lan?
Aşkım.
Ne yapıyor lan bu?
Aa, ısırdı.
Aa, ısırdı.
Ya öyle yaparsan öyle olur. Öyle yaparsan öyle olur.
Ay!
Çıtlı Tepesi eğlencesi isteyenler buraya gelsin.
Tarçın erkek aslında.
Biliyorum.
Anne bunlar kavga ediyor.
Çünkü sen kavga ettiriyorsun Eren'cim. Sen gel buraya, onlar kavgayı bırakır. Arkadaşlar Çıtlı Tepesi eğlencesi için sanırım kendim gidiyorum. Arkadaşlar Çıtlı Tepesi eğlencesi kendim gidiyorum. Bu nasıl bir şey? Arkadaşlar bunlar...
Asya kavga var.
Aa, arkadaşlar kavga var.
Senin eşek. Sol eşek.
Eren köpekleri rahat bırakırsan kavga etmezler.
Aa, kavga ediyor.
Arkadaşlar biz kavgayı ayırıp geliyoruz. Arkadaşlar ayırdık sayılır. Bırak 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 beni. Aa, arkadaşlar.
Ya bırak şunu bırak.
<laughs> Arkadaşlar. Ay.
E ben ne diyor bu?
Tarçın!
Eğlence vakti. Bunlar kaldı orada. Arkadaşlar çok sıkıldım. Sıkıldım, yoruldum bu arada.
Ah, Allah!
Gel aşkım gel.
Eren, sen, Eren senin üstünü yatacağım.
Arkadaşlar kapüşon sesleri geliyor. Ya sen.
Aslında ben Eren üstünü yatacağım.
Eee bu üstüme ya.
Hayır. Arkadaşlar. Aa! Gel. <laughs> Arkadaşlar. Çok eğlenceli. <laughs>
Soğan anne.
İki inatçı keçi köprüde karşılaştı.
Yusuf annem bakıyor. Yusuf annem bakıyor.
Arkadaşlar.
Ya bırak kızı bırak.
Arkadaşlar.
Ay kötü acıdı.
Ne var lan?
Ben bunu aşağı.
Arkadaşlar şu an e, süt cappuccino arıyor.
Evet. Ne diyor? Anne çabuk çekiyor, gel yardım edelim.
Arkadaşlar e, yardım etmeye gidiyoruz şu an. Hadi bakalım çocuklar.
Allah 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 Allah.
Yardıma. Arkadaşlar bunlar koşuyor, ben yürüyorum. Allah koşuları, koşuşlarıyla gidiyorlar. Of. Aa, yine hayvan tuvaletine bastım arkadaşlar. Çok sinirim bozuldu. Çok titrediğini biliyorum arkadaşlar.
On, on var Ege gelir.
Ana ne diyorsun sen böyle? Tarçın adı. Anne. Aa, bu tarçın, bu süt, bir
Bir de cappuccino'muz var da cappuccino bulamadı.
Ne diyorsun sen böyle? Fındık.
Asya bir şey.
Hayır mısın?
Ben çalıları çekerken siz nerede olacaksınız? Saat üç.
Burada. Geç.
dörde kadar orada çalıları çekeyim ben. Ee,
Bir sana yardım et.
Arkadaşlar Tarçın ve Süs'ü çok sevdirdik.
ben de geleceğim.
Bilmiyoruz.
Ben geleceğim.
Ay.
Yumuş muydu? Hayır.
Aa, çok tatlı arkadaşlar.
Anne bak anne. Anne ondan giren mi olur?
Bu çocuk en tatlıları arkadaşlar. En küçükleri.
Ne köpekler.
Aa!
Ha?
Arkadaşlar Cappuccino hiçbir yerde gözükmüyor.
Ya gitme. Bacaklar.